Şu anda Baltimore havaalanındayız. Sonra uçağa bineceğiz. Sonra Miami. Miami gerçekten Miami'liğini gösterdi bize. Bana rüya gibi geldi şu anda. <laughs>
Bir Türk restoranına geldik, Kalamata diye. Adana iyi mi Rıdvan'ım?
Ne abi?
Ne, bu ne lan?
İp bağladık, düşüyor.
İp mi bağladın? Kemer bulamadın mı?
Yok.
Ayakkabı kimin?
Orhan amcanın ayakkabısı.
Evet, şimdi gemimizin yanındayız. Bayağı yüksek bir gemi. Dumanı da tutuyor.
Ah ne yapsam ne yapsam ağlayabilsem, bu gözyaşlarımı silmeye bilsem.
Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Saatlerimiz üçü gösteriyor. Çok güzel bir video geliyor. Tatil videosu. İlk olarak Miami ile başlayacağız. Miami. Ne düşünüyorsun Orhan Harmanşah?
Orhan Harmanşah.
Vallahi gecenin üçünde ne düşünüyorum?
<laughs>
<laughs> Çok iyi cevaplar.
Ne düşünüyorsun Rıdvan Bey kardeşim?
Abi şimdi yolumuz açık olsun, aynen öyle.
Yolumuz açık olsun herhalde.
Evet.
Başka bir şey düşünmüyoruz, bir gidek de bakarız.
Bir gidelim diyorsun Miami'ye.
Evet. Hadi hayırlısıyla yola çıkalım oğlum.
Hadi hayırlısıyla haritamıza girelim hemen buradan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baltimore. Baltimore da tehlikelidir ha.
Herkes uyuyor. Bir ben sürüyorum. Yalnız kaldım. Orhan amca biraz ayık gibi de. Neyse uyusunlar bakalım.
Evet, günümüz başladı. Uykuyu yavaştan aldım. Tabii ki Rıdvan kardeşim zaten kontrol aldı. Kaptan birinci pilot olarak sisli bir havada Hagerstown dinlenme tesislerine geldik. Yemek ve ihtiyaç molamız on dakikadır.
on dakika mı? Çok az abi.
Rıdvan Bey kardeşim.
Şoför benim mi? Ben belirleyeyim.
Ha? <laughs> Yemekler çıkıyor.
Bu bir kişinin mi bu?
Adaletli bir şekilde dağıtmak lazım. Her karışık bir şeyler söyledim. Ben de ne söyledim anlayamadım. Yolculuğumuz devam ediyor. Havaalanına gidiyoruz. Havaalanına çok güzel yetiştik. Ben plan işini ben yapıyorum yani. Tam kararında ne erken ne geç planımı yaparım. Telaş yok, sıfır telaş. Rahat. Rıdvan kadar relax olmasak da.
Ben, ben neremde var?
Ya.
Green Card'ın tadını çıkarıyor.
Ya bunu geldim geleli hiç durmuyor, o da <laughs> ayrı bir olay da.
İşte Green Card böyle bir şey Rıdvan'ım.
Ben böyle di- bilmiyordum yani. Ben ben buraya şeye geldim, çalışmaya geldim daha.
Bilseydim önceden mi alırdın Green Card?
Bilseydim bilmiyorum yani, Green Card böyle bir şey değil hani bize şey dediler, çalışmaya gideceksin.
Çalışma ve çalışma ve oturum izniydi.
Aynen yani ben yaş.
Sana oturum ve eğlenme izni geldi.
Şu anda Baltimore havaalanındayız. Uçağı iletmek üzere bizi otobüs gelip alacak. Sonra uçağa bineceğiz. Sonra Miami. Miami'de Can bir araba kiraladı. O araba gelecek, bize teslim edilecek. O arabayla ertesi güne kadar gezeceğiz Miami'ye. Altını üstüne getireceğiz.
Ondan sonra gezdikten sonra şeye gideceğiz, gemiye, cruise. Bineceğiz. Nereye gideceğimizi bilmiyorum daha. Sürpriz olacak.
Sonra
Bahama Adaları, Meksika.
Herhalde
Program bu. Siz ne diyorsanız o, ben bilmiyorum.
Meksika. Meksika'da durabileceğiz mi? Bir gün orada oyalanacağız herhalde.
aman köpek balıklarına dikkat etmek.
Ha, köpek balıklarının yoğun olduğu bölgeden gemi geçecek. Cruise.
Orada da atlayacağız.
Cruise değil mi? Çok katlı gemi
Cruise.
Aynen.
Cruise. Ah ne yapsam ne yapsam ağlayabilsem, bu gözyaşlarımı silmeyebilsem.
Şimdi güvenliği geçtik. Güvenlikte iki ürünümüzü kaybettik. Birincisi güneş kremi, ikincisi Rıdvan'ın şampuanı.
Şampuan. Ama kırk dolarla şampuan abi valla.
Ciddi misin?
Çünkü bende egzama var ya saçımda.
Ha?
Onun için şey yapıyordum, kullanıyordum. Aldat.
Artık çok geç. Şimdi araba kiralamaya gidiyoruz. dokuz dolar olduğuna inanamıyorum ama bakacağız. Evet, arabamızı kiraladık ama o dokuz dolar işi işi yalanmış. Öyle şeylere inanmayın. Olay farklı şekilde gelişiyor sonradan. Şimdi adam dokuz dolar tamam, Tex-Mex on beş oldu. Gittik, insurance kabul edemem dedi seninkini. Attı insurance üstüne yetmiş oldu. Ondan sonra tamam, normal. Sonra diyor iki bin beş yüz dolar depozit. Ya sen ev, ev alan adam iki bin beş yüz dolar depozit vermiyor dedim. Olmaz. Olmaz deyince kaldı. Gittim başka yerden aldık şimdi. Daha iyi bir araba aldık. Uzun sürdü ama vakit kaybı yarattı bize. Arabamız yedi kişilik. Şimdi otele gidiyoruz. Hemen bir eşyaları koyalım. Ondan sonra Miami'nin İçine doğru gideceğiz. Ne diyorsun Rıdvan?
Yes sir. Allah hayalimizi yaşıyoruz abi ya. Çok Miami, Amerika işte Green Card.
Miami diyorsun ha? Evet, şimdi Miami'nin downtown'una doğru gidiyoruz. South Beach'e doğru. Burada da aslında o, o kısım bu videoda olmayacak. Bu Miami videosu. Bundan sonraki videoda efsane bir gemi turu videosu geliyor. Cruise videosu geliyor. Yarın buradan bineceğiz. Bu tarzda bir gemiye. Böyle bir şeye bineceğiz. Gördün mü gemiyi?
Bunda mı gezeceğiz? Bu gemide mi?
Buna benzer bir şey.
Aynısı. Bineceğimiz gemi.
Geminin içinde kaybolacağız. Evet. South Beach'e geldik. Saçlarımız da rüzgarda dağıldı. Meşhur Miami'ye kavuştuk sonunda. Güney sahiline geldin.
Vallahi Miami'ye geldik.
Miami'nin
Hayranlık içinde etrafa bakıyoruz.
meşhur güney sahili burası Miami'nin.
Güney sahil.
South Beach.
Filmlerde, rüyalarımızda gördüğümüz Miami'yi gerçek gözle burada görmek bize nasip oldu. Allah razı olsun senden.
Ne demek, Allah senden de razı olsun.
Bu
Hava biraz rüzgarlı.
İşte çocukken oynadığım, sürekli burada motorla geçiyordum abi. Burada şu arabaları çalıyordum hep.
G T A.
La var ya, hep diyordum ki ya şurada olmak istiyorum, öyle içimden geçiyordu. Demek ki çocukken temiz kalpliymişsin ya.
Miami'de oyunlardan geldin ha.
Ee,
Miami'de sahili gezdik. Çok güzel. Sağ tarafın her tarafı lokanta sırayla. Sol taraf sahil. Ağaçlık, çok güzel bir parkı var. Miami gerçekten Miami'liğini gösterdi bize. Bana rüya gibi geldi şu anda. <laughs>
Bir Türk restoranına geldik, Kalamata diye. Adana iyi mi Rıdvan'ım?
ne abi?
Dayton'un Adana'sı mı daha iyi duruyor, buranın Adana'sı mı?
Abi bura biraz şekilli uzun duruyor. Bir deneyelim, ondan sonra cevap vereceğim.
Hadi. Christmas zamanına hazırlanıyor. Bu bitti, o başlayacak. Cadılar bitti, Thanksgiving, Thanksgiving bitti, Christmas.
Şey var, Şükran günü var.
Yılbaşı. Ondan sonra rahatsın Rıdvan. Sonra Easter geliyor.
Bitiyorum Allah rızası için.
Hep bir şeyler var.
Amerika'da hep bir şey var geldim geleli.
Şimdi bizimkileri yatırdık.
Nereye gidiyor?
Rıdvan kardeşimle bir yere gidiyoruz.
Solcular yatır.
Ama Rıdvan kardeşim pantolon almadığı için benim pantolonu giydi. Biraz uzun geldi herhalde.
Şeyde gösterebilirim.
Ne? Ne? Bu ne lan?
İp bağladık, düşüyor.
İp mi bağladın? Kemer bulamadın mı?
Yok.
İpi <laughs> nereden bağladın?
Şeyden, valizden çaldım.
Ayakkabı, ayakkabı kimin?
Orhan amcanın ayakkabısı.
Babamın ayakkabısı ha. İyi olmuş yalnız.
İyi olmuş mu?
Ayakkabı harbi iyiymiş. Yorum gelsin. Bence iyi olmuş tarzın bro.
Bence bak, dur bakayım şöyle.
Çok iyisin var ya.
Yok ya.
Ben daha daha kötü.
Yok abi manyak.
Ben çok siyah oldum.
Ya niye biz hiçbir şey almadık, ben onu anlamadım.
Ya sen tatil kafasındasın.
Abi biraz eğlence lazım. Takılmak lazım.
Evet. Miami hakkında görüşlerin nedir?
Gece Miami'yi gezdik. Yani çok güzel bir şehir. Sahil çok güzel.
Öneriyor musun Miami'yi takipçilere?
Miami tabii zenginler için yaşanacak bir yer. Bizim için olmaz. Biz emekli maaşıyla burada yaşayamayız.
Takılıyorsun.
Emekli maaşımız bize yarım gün, hatta çeyrek gün anca gider.
Rıdvan kardeşim sen ne diyorsun? Miami nasıl bir yer?
Miami, <clears throat> Miami çok büyük bir yer abi. Ya gezilecek çok yeri var aslında da vaktimiz yoktu. Çok gezemedik ama beşe kadar, sabahın beşine kadar gezdik. Bir de iki, onundan önce üç günde uykusuzduk ama yine de
Geceleri bayağı gez. Yine de iyi yaptı sınırları zorladık.
yani zorladık zorlayabileceğimiz kadar. Çünkü bir daha zor yani, ne zaman geleceğimizi bilmiyoruz.
Çok gelirsin Miami.
Belki do- Domine gelirken buraya geliriz de.
Ya Miami Şerefli Koçhisar tesisleri gibi kullanıyor.
He.
<laughs> Öyle Dominik'e gider. <laughs> Miami'ye giderken uğruyor.
<laughs> He, sen öyle yapıyorsun. Sen sürekli gelmişsin.
O da.
Sen her yeri biliyorsun. Şeyi biliyorsun, ortamları biliyorsun. Herkesi burada çözmüşsün.
E, arkadaşım çıkıyor.
Dayton'da daha çok çözmüşsün sen burayı.
Tabii şimdi bir yere gideyim, bir ay geçireyim, çözerim orayı.
Ay burada adam adamın ortam yaptı ya.
Benim arkadaşlarım çok burada. Evet, bu videomuza gene devam edeceğiz. Cruise için ayrı bir video yapacağız. Geminin videosu ayrı olacak. O yüzden bu videonun içinde çok olmayacak. Ta ki gemiye gidene kadar yeni bölüm orada başlayacak. Evet, şimdi gemimizin yanındayız. Gemimiz burada. Bayağı yüksek bir gemi. Dumanı da tutuyor. Çok da uzun. Evet, sanırım buradan giriyoruz. Şimdi kontrol edecekler evraklar. Umarım bir sıkıntı çıkmaz.
Videomuz haftaya çıkıyor. Bu Miami videosu. Şimdi tekrar Miami içine gireceğimiz için bu videodan devam edeceğiz. Biraz zaten kopyalar verdik. Bahamalar hakkında, Meksika hakkında, gemi hakkında. Efsane bir video gelecek haftaya. Ama şimdi Miami serüvenimizden devam edeceğiz. Gemiden çıkıyoruz. Bizimkiler... Hadi.
F B I open door. Şu ne?
Ama uyuşturucu ya, boş ver, boş.
Ya boş verin siz onlar.
Bir şey unutmadınız değil mi?
Sizin dolabınıza baksaydınız.
Miami'ye dönme vakti geldi. Ha, sınır, sınırdan geçeceğiz geri şimdi.
Tamam, evet. Tamam.
Amerika'ya gireceğiz. Pasaportlara dikkat edin. Alma, almama durumu da var ha.
<laughs> Geri gidersin oradan Meksika'ya. Orhan amca zaten sevdi Meksika.
Miami bayağı yağmurlu. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi çıkış yapıyoruz gemiden. Dördüncü kattan çıkıyoruz. Evet, göçmenlik şeyine geldik Rıdvan.
An olarak kal.
Geldik lan. Bu kadar kolay mıydı?
He.
Geri Amerika'ya geldik. Amerika'ya hoş geldin.
Ha nerede kontrol var abi?
<laughs> Kontrol bu kadarmış. Amerika'ya hoş geldin. Bitti. Şimdi Uber bekliyoruz. Havaalanına gideceğiz. Evet, şimdi Miami havaalanına geri geldik. Nasıl erken geldik?
Evet.
Ben bu plan işinde bir numarayım.
Bir numarası, bir numara.
Evet, şimdi kontrolleri de geçtik. Çok erken geldik havaalanına. Bekleyeceğiz. Miami'ye her zaman önerim erken gelin havaalanına. Çok uzun sürüyor geçişler.
Aynen çok uçuş var.
Yoğun bir yer, bir de göçmenlerin ağır olduğu bir yer. Çok prosedür oluyor. Uçağımıza daha var. Baltimore'a gidiyoruz geri. Katılacağımız düğünümüz var. O da bir sonraki videolarda gelecek. Bir Latin kız istemeye gideceğiz. Ondan sonra da düğünümüz olacak. Öyle değil mi kardeşim?
Aynen öyle abi.
Ne diyor? İstediğiniz yere oturabilirsiniz diyor. Ben anlayamadım kardeşim.
İyi oturalım.
Biletleri göstereceğiz mi bilet?
Bileti göstereceğim de num- şey yazmıyor ki oturman yeri.
Tamam.
İstediğiniz yere oturabilirsiniz diyor.
Tamam.
Bu abi bu havalimanında ne satılıyor biliyor musun?
Dördümüz gireceğiz.
Şu yastık var ya hani bizim Türkiye.
He.
Baksana kimse satmıyor. Çıkacağım buraya satacağım.
Simsar işleri bu oğlum, alırlar mı lan?
Niye?
Kimi kim sokacak sen onu sat?
Lan düşüncemiz bile fakir lan. Bizden adam olmaz.
He.
<laughs>
Bu uçak doldu diyor. Burada öyle uçak biletleri ucuz olduğu için başka <laughs> başka uçak var mı acaba?
Lan nasıl sinir? Şuna binsek nereye gider?
Chicago'ya var.
Chicago'ya gitsek oradan.
Evet, Baltimore'a indik. Şimdi arabanın yanına gidiyoruz. Arabayı bulmak zor olabilir biraz. Bir de üşüyeceğiz, üstümüz ince. Hadi hayırlısı olsun.
Numara yapıyor ya.
Bizi görmedin mi? Nasıl numara? Numara yapıyor.
Numara yapıyor. Arabayı almaya gidiyoruz. Umarım bulabiliriz. En zorlandığım şey araba bulmak. Evet, şimdi Baltimore havaalanından çıkıyoruz. Bir buçuk saatlik bir yolumuz var.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Daha Rıdvan.
Baba.
Vay vay vay, damat, damat.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk damat bey.
Ee, damat oldum. Biliyor musunuz? Değil mi? Daha erken kanka diyormuş.
Her
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ağzı şey.
Taner hoş geldin.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ha, gelin.
Gelmeden hoş geldin oğlum.
Ne yaptın iyisin?
İyi vallahi, siz neler yaptınız?
Niye bu aniden böyle?
Nasıl Ya aslında uzun zamandır düşünüyorduk ama tarihi kararlaştıramamıştık.
her ma
Hmm.
Sonra şey olduğu için bu evrak işleri falan var. Onları geciktirmeye gelmiyor. Biraz sıkıntı oluyor. Onları geciktirmemek için dedik yapalım artık. Hani aradan çıksın ki diğer işlemler de hızlı olsun.
Getir oğlum. Hadi hayırlı uğurlu olsun Taner'cim.
Teşekkür ederim.
her masada vardı. Nikah masasında da vardı. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Siz de öyle. Selam söyleyin
Selin teyzeciğim görüşürüz.
Kendine iyi bak yavrum.
İnşallah e, seneye annem gelir, teşekkür
Hayırlı uğurlu olsun.
Taner'in veda
ederim.
İnşallah. Eşine de selam söyle.
sahneleri çok güzel oluyor.
Anne Niğde'ye gelince mutlaka haberim olsun.
Çamardı'ya gelince zaten buluşursunuz.
Tamam.
Ben annemle konuşurum, anne derim buluşuruz.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Evet, veda vakti geldi.
Aynen öyle. Geldi ki geldi.
Evet, en zor kısımlar yaklaştı.